Oturmak yok diyoruz. Oynamayanın çamaşır makinesi bozulsun. Evde kalsın diyoruz. dokuz sekiz diyoruz. Fenerbahçe'mizi kutluyoruz.
UEFA yolunda bambaşka Fenerbahçe. UEFA yolunda bambaşka Fenerbahçe. Ah, insan bir hoş oluyor yarı final görünce. İnsan bir hoş oluyor yarı final görünce. Oh Benfica Senfica, oh Benfica Senfica. Haydi Kanaryam dök bizi sokaklara. Şimdi tam zamanı, dök bizi sokaklara. Oh Benfica Senfica, oh Benfica Senfica.
UEFA yolunda bambaşka Fenerbahçe. İnsan, insan bir hoş oluyor yarı final görünce. İnsan, insan bir hoş oluyor yarı final görünce. Oh Benfica, Senfica. Of of Benfica, Senfica. Şimdi tam zamanı. Dök bizi sokaklara. Çık finale coştur. Coştur bizi Kanaryam. Of of Benfica, Senfica. Of of Benfica, Senfica. Haydi Kanaryam. Haydi, haydi parçala. Haydi saldır, saldır Kanaryam.
Çaver kaleci uzandı, marketi gol! Gol! Kayıt, kayıt, kayıt imzayı attı işte böyle Kadıköy'de.
Oh Benfica Senfica, oh Benfica Senfica. Haydi Kanaryam dök bizi sokaklara. Şimdi tam zamanı, dök bizi sokaklara.
Radyo Spor.